Şimdi UKBA Cenaze Yardımlaşma Derneği Başkanı Mustafa Uyanık yayın konuğumuz. Avrupa'daki cenaze hizmetlerinde koronanın etkisini konuşacağız. Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferhan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Malum dünya Eylül ayından beri ikinci dalgayla mücadele ediyor. Buna rağmen ölüm oranlarında Mart ve Nisan aylarına göre büyük artışlar söz konusu. Korona nedeniyle cenazelerde geçen yıllara göre bir artış söz konusu mu? Öncelikle onu öğrenmek istiyoruz.
Evet Ferhan Bey, şu an itibariyle yaptığımız istatistiklerde birinci dalgaya nispeten 4 kat fazla bir oranla Covid istatistiğimize yansımaktadır.
Peki merak edilen hususlardan biri de cenazelerin nakliyle ilgili. Malum salgının ilk sürecinde insanlar vefat eden yakınlarının cenazelerinde bulunamamıştı. Koronalı hastaların başta Türkiye olmak üzere ya da başka ülkeye nakledilmesinde farklı bir işlem uygulanıyor mu? Ve Türkiye kökenlilerin cenazelerinin Türkiye'ye defnedilmesinde bir sıkıntı söz konusu mu?
O konuda nakil konusunda hiçbir sıkıntı yoktur. Bütün ülkelere nakil işlemlerini yapabiliyoruz. Sadece sıkıntı Covid'li cenazelerin burada yıkama işlemleri yapılmıyor. O gidildiğin ülkede yapılıyor. Örneğin Türkiye'de şehirlerde polis kontrolünde veya köylerde jandarma kontrolünde belirli noktalarda yıkama işlemleri yapılıyor.
Peki şunu da merak ediyoruz. Birçok uçak seferi bu süreçte yapılamıyor. Uçakların gitmediği yerler için cenaze hizmetleri nasıl gerçekleştiriliyor?
Uçuşlar birinci dalgaya göre nispeten normalleşti. Birinci dalgada sadece kargo hizmeti veren şirketler götürüyordu, Frankfurt merkezli. Şimdi ise bütün havayollarıyla gönderiliyor. Lakin Covid'li hastaları bazı charter uçaklar almıyor. Sadece böyle bir sıkıntı var. Bundan dolayı da yoğunlaşmadan dolayı cenazeler bazen birkaç gün beklemek zorunda kalıyor. Sadece sıkıntımız bu. Onun haricinde nakiller yapılabiliyor.
Peki şunu da son olarak öğrenmek istiyorum. Az önce 4 kat daha fazla dediniz. Tabii bu çok önemli bir rakam. Bu artış sizin cenaze hizmetlerinizde herhangi bir aksaklığa neden oluyor mu? Cenaze firmaları ya da işte kargolarla açısından ve sizin üyeleriniz arasındaki ölüm oranları bu noktada nasıl? Onu da biraz detaylandırır mısınız?
Ferhan Bey, biz birinci dalgada tedbirleri en yüksek seviyede almıştık. Bütün nakil şirketlerimizle birlikte. Dolayısıyla birinci dalgada belki hazırlığımızın %10'uyla bir hizmet verdik. Şimdi 4 kat artış bile bizim hizmetlerimizi aksatmıyor. Bu hazırlığı en yüksek seviyede çünkü tutuyorduk. Şu an 10 cenazede 4 tanesi Covid'li geliyor. Biz bunu 10'da 10 olacak şekilde bile hazırlığımızı yapmış durumdayız. Bir sıkıntı yok elhamdülillah.
Mustafa Bey, teşekkür ediyoruz. Biz de bu işlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Çünkü zor bir süreçten geçiyor malum dünya. Bu süreçte tabii sizin de işleriniz daha önceye göre oldukça yoğun. Tekrar kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bu kurumlar bugünler için vardır. Biz de hizmetleri aksatmadan sürdürmenin gururunu yaşıyoruz elhamdülillah.